Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Black Mottled Japonez. Japonezleri eski yerlerine aldık. Yemleri, suları. Bakalım suları var mı? Full dolu. Bakın arkadaşlar, burada da ayarlı yemliğimiz var. Bunları daha önceden kullanıyorduk. Benim çok sevdiğim yemlik. Şu an piyasada yok, toptancılarda yok. Olsa dükkanda da satacağız. üç tane almıştım. Üçünü burada kullanıyoruz. Şimdi dostlar, ne var burada? Şimdi Japonezleri yerine aldık. Takımları tekrar horozu, tavuğu e, <laughs> tamamladık. Bir sıkıntılar yaşamıştık. E, Black Mottled Ligorin, şey Black Mottled Ligorin diyorum. Black Mottled Japonez. Siyah kar yağdı. Türkçesini de söyleyelim. E, Japonezimiz iki artı bir. Çok güzel bir horozları var. Kuyruklar dik dik. İki tane de tavuğu var arkadaşlar. iki artı bir devam ediyor. Şimdi takımları ne yapacağız? Planlarımız ne? Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi burada bizim Ragıp abiden gelen bir tane horozumuz var. Koca adamımız. Bakın baya baya güzel. Baya güzel. Bizim biliyorsunuz şeyde sıkıntı olmuştu. Horozda. Sonra Hüseyin hocam. Şöyle bir çıkın bakayım o tarafa. Heh. Hüseyin hocam bir horoz göndermişti. O direkt dükkanda ölmüştü. Ee, Ragıp abi küçük bir horoz göndermişti. O da dükkanda daha karantina süresinde ölmüştü. Bu horozumuzu bir hafta on gün kadar tuttuk. Şimdi böyle dik dik yürüyüşüyle bize şovunu yapıyor. Bunları arkadaşlar salacağım. Size bahçede de göstereceğim Japonezleri. Japonez benim çok sevdiğim bir ırk. Çok az yem tüketimi var. Ee, çok güzel yumurta verimi var. Seviyorum. Değerli de bir ırk. O yüzden bunları beş artı bir yapacağız. Ne zaman yapacağız? Hemen bahsediyorum. Bir alt kata geçelim. Alt katta benim asıl favorim. Aha. Size helal olsun. Blue Mottled Japonez. Ne yaptınız lan orayı Allah aşkına? Oranın haline. Gitmişler diğer çanağı doldurmuşlar. Öbürünün nipelinden su içmişler. Islatmışlar. Talaşı oraya çekmişler, eşelenmişler. Yaramaz mısınız siz? Bakayım başka yumurta var mı? Siz nasıl oldu yumurta yaptınız? Daha yeni aldım ben sizi buraya. Bunlar biliyorsunuz arkadaşlar buradaydı. Buradan eski yerlerini aldık. Bunlar üç artı bir. Hadi çıkın o taraftan da bir görelim sizi ya. Bir çıkın bakayım veya dur şu yemliği alayım ben. Bakın arkadaşlar üç artı bir Japonez. Bunlar da Blue Mottled, gri kar yağdı. Benim bayıldığım rengi bu. Vuracak bana. Vur bakayım, vur bakayım nasıl vuruyorsun? Adamım. Şu an arkadaşlar bunlar da üç artı bir Japonezler tamam. iki artı bir, iki artı bir. Sevdiğim rengi de üç artı bir. Yumurta da başlamış. Hatta şu yumurtasını da alalım buradan.
Yukarıya koyalım. Aşağıda neyimiz var? Aşağıda bir tane zibritimiz var. Garibim bir tavuk. Bakın. Burada bir tavuğumuz var. Bunu da yeni aldım buraya. Biraz önce. Hatta daha yemliği yok arkadaşlar. Bakın. Yemliğini koymadık. Bu da burada dışarı çıkma. Dışarıda fare zehri var. Burada gümüş zibrit var. Gümüş zibriti de ee, yine herhalde bir horoz moroz tavuk bir şeyler yapacağız. Şunları da koyalım. Şimdi size cüce koşinleri göstereceğim. Buna ne yazacağız? Blue. Tek elle de yumurta kayıyor. Blue J yapalım şöyle. Pek yazamadık ama. Ne varmış burada? Porselenlerden yumurta almışız. Bir tane. Blue. Sadece blue yazdım arkadaşlar. Blue cüce koşin. Bakın burada bir tane beyaz tavuk kaldı. Beyaz cüce. Ne oldu bunun? üç tane tavuğu vardı. Bu üç tane tavuk arkadaşlar İbo'nun orada. Size bahsettim geçen videolarda gurk olayını deniyoruz. Eğer yatarlarsa yatanlar gurka yatacak, yatmayanlar geri gelecek. Burada ne var? Burada iki artı bir Blue Model cüce koşin var. Burada yine bir gurkumuz vardı, o da gitti. Şu an bakın dört artı iki, normalde beş artı iki. Burada da hali hazırda şu an e, dört artı iki var. Buradan da iki tane Black Modlet cüce koşin gitti. Yani cüce koşinlerde porselen tamam beş artı iki. Black Modlet tamam altı artı iki. Blue'ya üç tane tavuk lazım beş artı bir için. Bu adama da iki tane beyaz lazım beş artı bir için. Buralarda da iki tane blue tavuk, iki tane e, klasik Japones tavuk, yok üç tane. üç tane de Black Modlet tavuk lazım. Ve tabii ki arkadaşlar bunların olmazsa olmazı e, yedek horozları. Şimdi yedek horoz olmayınca ne oluyor? Tavuk yumurta yapıyor ama hiçbir işe yaramıyor. E, bir ölüyor horozumuz. Biz bunu klasiklerde yaşadık. E, horoz bir ölüyor, perişan oluyoruz. O yüzden şimdi bunları nasıl yapacağız? Bu arada as yemin de fare yemi orada duruyor. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen gün şurada göstermiştim. İki tane ölen faremiz vardı. Tamamen ilaçladık şu ana kucakların arkasını. Şu an buralarda temiz. Bakın o plastik yumurta. Burada gurk denedim arkadaşlar. Olmadı. Bana diyorsunuz ya gurka yatırın, gurka yatırın. Deniyoruz. Hayvan illa burada yatmak istiyor. E şimdi burada horoz varken de gurk olmuyor arkadaşlar. Bunu ayırmak lazım. Ayırdığımız zaman da gurkluktan vazgeçiyor. Ee, o yüzden şimdi deneyeceğiz. Burada iki tane boş bölmeyi boşaltmamın sebebi de gurklardı. Buraya birer tane gurk koydum. Tek bir tane. Folluk da var burada. Ama yatmadı. Yatmayınca böyle dedim ki ya bu altı tanesini götür. Bir dene bakalım boş bölmede. Ee, ne olacak? Burada çünkü yanında horozu var, o su var. Sesini duyuyor. Bir şey oluyor.
Bir de öyle deneyelim dedik. Yani sizin gelen talebinizi arkadaşlar değerlendiriyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Yani burada altı tane cüce koşini şu an İbrahim'in orada gurk olarak yatırmaya çalışıyoruz. Yatarlarsa boylarından büyük etlik civciv baktıracağız onlara. <laughs> Boylarından büyük etlik civciv baktıracağız. Öyle bir niyetimiz var. Bu arada şu zibrite de şuradan bir avuç yem atalım. Oraya aldık, yem vermedik. Şimdilik şöyle bir atayım. Yemliği dışarıda yıkanacak. Onun yemliği çünkü... Anam dur. Dışarıya da salmıyorum arkadaşlar. Zehirli buğdaylar var. O yüzden hayvanı dışarı salmıyorum. Bakın şimdi oradan yiyecek zaten. Acıktıysa ki acıkmıştır. Sabah aldım buraya. Buranın arkadaşlar bit temizliğini yaparken video çekmedim. Çünkü feciydi. İnanılmazdı. Şu an her yer caniper. Ve burada yine de küçük küçük bitler görüyorum. Yani bu yumurtadan çıkan şeffaf bitlerden gördüm geçen gün. Şu an bakıyorum üzerimde yok gibi. Var mı? Şöyle bakıyorum, yok. İnşallah yoktur, bitmiştir. Geçen gün e, civcivleri buraya getirdim ben. Grupları attım buralara. İki, bir tane buraya attım, bir tane buraya attım. iki tane şu katlara attım arkadaşlar. E, dört tane civciv yatırmaya çalıştım, yatmadı. E, orada da bit görünce civcivleri hiç kutusundan çıkarmadan direkt İbo'ya götürdüm geri. E, İbo da dedim sen dene. Olursa senin kümeste yapalım. Çünkü bit sorunun bitmediğini düşünüyordum ama şu an hiç üzerime bit gelmedi. Geldiği zaman direkt kaşınmaya başlıyoruz. Bitle alakalı da arkadaşlar bir video çektim size. Nasıl kontrolünü yapacağınızı. Yani zaten çok arttığında inanılmaz bit görüyor oluyorsunuz. Ama azken de size göstermiştim. Böyle yumurtanın üzerinde gezen bitler olur. Tavuğu gece flaşla bakarsınız ve çok net bitleri görürsünüz. Durumlar böyle arkadaşlar. Takım sayıları biraz azaldı gibi duruyor. Ee, ama sebebi grupların gitmesi. Onlar geri gelecek. Ama beş artı bir olarak da buraları dolduracağız. Daha sonrasında inşallah bizim dışarıdaki kümes sisteminde bu hayvanlarımızı e, beslemeye devam edeceğiz. Bakın burası böyle gündüz aydınlık, yeterince ışık giriyor. Burada kocaman bir havalandırma camımız var. Bir camımız da orada var arkadaşlar. Hayvanların ceyranda kalmamasına dikkat etmemiz lazım. Yani üstten böyle cam yaparsanız hayvanlar üstten havalanır. E, ama ceyranda kalırlarsa ceyrana hiçbir şekilde yani hava akımına dayanmıyorlar. Kanatlar tamamı yani tavuklar, işte keklik, sülün, muhabbet kuşu, papağan tamamı, yani insanlar bile biliyorsunuz çok etkileniyor. Hatta böyle kalp krizi geçiriyoruz falan zannediyoruz. Sırtımızda böyle bir ağrı oluyor. Ama bunun sebebi işte o hava akımının insan üzerinde bıraktığı etki, hayvanlarda bu ölümle sonuçlanıyor.
Evet dostlar, Japonezler sizce nasıl? Bu aralar izle, e, izlenme sayılarımız bayağı düştü. Herkes havalar ısındı geziyor. Ama bizleri de ihmal etmezseniz seviniriz. Ee, beğenilerinizle, yorumlarınızla bizlere destek olmayı unutmayın. Şimdi yazın tamam eyvallah ama bu kanal ayakta kalacak ki <laughs> kışın da devam edelim. Tabii ki biz video çekmeye devam edeceğiz. Video sayısını azalttık arkadaşlar. Ee, bu uzun süredir dükkan açıldığından beri öyle devam ediyor. Yani iş yoğunluğundan ki bir ara iki videoyu da denedik. Ee, ama günlük izlenimler dediğimiz gibi hani bin ile üç bin arasında seyrediyor. Ee, hal böyle olunca iki gün beklemek gerekiyor, anca toparlıyor. Yani çünkü video çekmek de zahmetli bir iş. İnsan ister istemez karşılığını bulsun istiyor. Hani sanılmasın ki çok izlenildiğinde çok <laughs> para geliyor. Şu an YouTube'dan çok komik rakamlar geliyor. Hani daha önce bahsettik. Ercan abiyle de canlı yayında da bundan bahsettik. Yani altı yüz lira, yedi yüz lira, bin, maksimum bin liraları görüyoruz. Yani o çok ciddi izlenmelerde. O yüzden derdimiz hani buradaki e, para kazanma tabii ki bir gelir oluyor. Burada bir destek oluyor bizlere ama asıl olayımız bu kadar zahmet çekiyoruz. Bakın buralarda bunlar yıkanıyor, çıkıyor, ediyor, gübreler çuvallanıyor. Bakın el arabasında doldurmuşuz. Hani bu zahmetin karşılığında da biraz insan istiyor ki şey olsun, karşılığı olsun. Siz o tarafa nasıl geçtiniz? Bakın bizim Amerikanolar arka bahçeden bu tarafa geçmiş. Hepsi buradalar. Kaç tanesiniz bakayım? Bunlar da burada takılıyor. Aslında onlar küçük bahçenin kapısı kapalıydı. Büyük bahçe tarafına geçemiyor olmaları lazımdı ama geçmişler. Demek ki üstünden mi atladılar? Rüzgardan mı açıldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, üç, altı, sekiz. iki tane yok burada arkadaşlar. İki tanesi de muhtemelen o küçük bölmede. Şu kapıyı açalım madem öyle. Buradan şu ön kapıyı da açalım. Rahat rahat kümeslerine girsinler. Gelin bakayım, gelin. Bakın arkadaşlar buralarda şimdi topladık. Izgara yapacağız buraya astrologlar için. Onu bekliyor. Tüneyi müneyi kaldırdık. Sadece şurada az bir e, gübremiz kaldı. Şimdi e, hava yağmurlu. E, o yüzden onu yapmıyoruz. Izgaraların gelmesini bekliyorum. Izgaramız bitti dükkanda da. Izgaralar geldiğinde işlem tamam olacak. Geçen gün size gösterdim. Brahma horozu kesmek için götürüyordum. Brahma horozumuzu kesecekken çok ciddi bir yağmur başladı. Yağmur başlayınca arkadaşlar buraya attım. Ne oldu? Sıcaklandın mı? Hava sıcak arkadaşlar. Ağzı açıp kapıyor. Ee, Brahma da burada. Yani yağmurda kesemedim. Birden boşalttı. Çarşamba günü. Bunu da inşallah bugün yarın halledeceğiz. Burada yemi var. Az bir yem kalmış. Vicdansız ne kadar yem yedin? Yemi suyu burada takılıyor ve e, kesilmeyi bekliyor maalesef. O da hayatın gerçeklerinden biri. Evet dostlar, mavicilerle veda etmiş olduk böyle spontane. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Görüşmek üzere.